Bu hükümet dünyanın en doğru işini bile yapsa bizim bu hükümeti alkışlayacak halimiz yok.
Başta 3. Köprü, 3. Havalimanı, Kanal İstanbul, AÖT ve HES'ler olmak üzere Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılmasına ilişkin girişimlerin durdurulmasını.
Gerek yok böyle bir yatırım. Durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında.
Millet bahçesi yapacağız adı altında Katarlı ve Suudi Arabistan'ı peşkeş çekmek için İstanbul Havalimanı'nı kapatıyorlar.
CHP zihniyeti eser değil, engel üretir. İşte bu zihniyet tekrar tezahür ediyor. CHP'li Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, okul yapılmasına hayır diyerek tam 2 yıl bekletti. Siz engel olsanız da biz çözüm üretiriz.